Herkese merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Maalesef acı bir gelişmeyle karşınızdayız. Zonguldak'ta sahne programının ardından evine gitmek üzere yola çıkan genç sanatçı Ceylan Aygün geçirdiği kaza sonucu maalesef hayatını kaybettiği açıklandı. Zonguldak'ın Ereğli ilçesinde oteldeki sahne programının ardından evine gitmek üzere yola çıkan yirmi yedi yaşındaki Ceylan Aygün otomobilin şarampole yuvarlanma sonucu maalesef hayatını kaybetti. Üç arkadaşı ise yaralandı. Kazanın gece saatlerinde Zonguldak İstanbul Karayolu'nun Ereğli ile Alaplı ilçeleri arasında Göktepealtı mevkinde meydana geldiği dört kişilik müzisyen grup Ereğli'de bulunan oteldeki programların ardından evlerine gitmek üzere yola çıktı. Onur Aydın yönetimindeki otomobil sürücünün maalesef kontrolünden çıkması sonucu şarampole yuvarlandı. Kazada sürücü Onur Aydın, otuz iki yaşındaki Fevzi Ergil, yirmi sekiz yaşındaki Derya Albayrak ve araçtan fırlayan Ceylan Aygün yaralandı. Yaralılar ambulansla Ereğli Devlet Hastanesi'ne kaldırıldı. Ceylan Aygün doktorların yaptığı tüm müdahalelere rağmen kurtarılamayarak maalesef hayatını kaybettiği açıklandı. Buradan hayatını kaybeden Ceylan Aygün'e, genç sanatçıya Allah'tan gani gani rahmet, sevenlerine ve yakınlarına başsağlığı dileklerimizi iletiyoruz. Yaralılara da acil şifa dileklerimizi iletiyoruz. Yorumlar sizin. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle şimdilik hoşça kalın.